E, önemli projeler var. Bu projelerden biri de e, bugün lansmanını yaptığımız PARS Alpha aracı ile ilgili olan ihtiyaç, daha doğrusu sekiz çarpı sekiz araçlarla olan e, ilgili ihtiyaç. Orada tabii son derece e, iddialı bir şekilde bu ihalede yerimizi e, alacağız. E, fuarda tabii bu, bu proje başta olmak üzere daha da fazla e, ürün gamımızdaki e, ürünlere olan ihtiyaçların e, ortaya çıkması ve Suudi Arabistan'la yine e, ilişkilerimizin, sözleşmelerimizin, ihracatımızın, e, işbirliğimizin artmasına yönelik her türlü e, girişimi yapmak üzere geldik bu fuara. E, araca tamamen yeni bir bakış açısıyla yaklaştık. Şöyle ki e, iki bin yılından bu yana e, geliştirdiğimiz ve her seferinde bir üzerine koyduğumuz e, Pars e, şeylerimiz oldu. E, revizyonlarımız işte iki, üç, e, dört. Şimdi bunlarla ilgili tabii e, hiçbir sorunumuz yok aslında. Fakat dünyadaki gelişim, kullanıcı talepleri, gerek görev ekipmanları olsun, gerek koruma isterleri olsun, gerek tehdit tanımındaki değişiklikler e, bir araya geldiğinde bu araçların son derece ağır, büyük, e, hantal yapılara bürünmesi söz konusuydu. Şimdi e, zaten aklımızda olan Pars'ın daha önceki avantajlarını koruyacak, buna ilaveten yeni avantajlar yaratacak bir inovatif yaklaşım e, çok uzun zamandır aklımızda vardı. Yani bununla ilgili planlarımız da vardı. Sadece hayata geçirmemiştik. Ee, özellikle Türkiye'deki yeni e, nesil zırhlı araçlar projesi kapsamında bunu hayata geçirme fırsatı bulduk. Nedir yaptığımız? Ee, aslında çok şey yaptık ama sonucunu söylemem lazım. Niye yaptığımızla ilgili de çok fazla e, ipucu verir. Aracın dış boyutu azaldı, araç kısaldı, silüet düştü. Ağırlığı Pars dörde göre artmadı, azaldı. Çünkü araç küçüldü, boyu küçüldü, e, silüeti küçüldü. Buna karşın iç yerleşim, motor grubunun yerleşimiyle birlikte aracın iç hacmi e, Pars dörde göre iki buçuk metreküp arttı. Yani çok ciddi bir artıştan bahsediyorum. Sırf bu söylediklerim bile size yeni aracın nedenli üstünlükler getirebileceğini anlatır. Artı motor transmisyonun en önde yer alması ve bunu bir hat şeklinde e, tamamen hattın önüne koymamız ve hattın gerisinde işte şoför, komutan, diğer e, şeyin e, Askerlerin bir arada oturuyor olması, toplam topluca mürettebatın ve tabii aslında şoförün ve yanında yine komutanın geriye çekilmesi, önden gelecek tehditlere karşı koruma seviyesini bir kere arttırdı.
Mürettebatın bekasını arttı.
Bunları test ettik. Hani seviyeleri söylemeyeceğim ama şu anda dünyada standart sekiz sekiz araçların verebileceğinin üzerine bir koruma seviyesi veriyoruz. Yine Pars araçlarından gelen e, klasik özellikler vardır. E, ride height, yani yük, yükseklik ayarı. Şimdi bunları da kattığımızda, bütün tekerleklerden dönüşü kattığımızda inanılmaz küçük bir yarıçapı, dönüş yarıçapı ortaya çıktı. Bu nedir? Tabii ki çok fazla önemsemeyebilirsiniz sahada, e, şeyde, arazide.
Ama meskun mahalde
Eyvallah, ama meskun hale geldiğinizde bunlar çok büyük önem taşıyor. Hele hele böyle iri yarı çok büyük araçlarda. Şimdi aracın hem boyutlarının küçülmesi hem manevra kabiliyetinin artması. Ya ki şu araç yedi metre e, çapında dönebiliyor. Yani bu inanılmaz bir düşük çap. Yani herhangi bir sedan arabanın dönüş çapından daha küçük. E bu meskun mahalde büyük bir şey getiriyor. Avantaj getiriyor. Artı yine Pars ailesinden gelen özelliklerden de hiçbir feragatımız yok. Nedir? Ön tarafta yüz seksen derece üzerinde bir görüş açısı ve bunu e, optikler olmadan, sadece yani periskoplardan, yani elektronik bir şey olmadan yapıyorsunuz. Görüş ünitesi olmadan ve yan yana hem komutana hem şoföre aynı açıyı sağlıyorsunuz. Yani bunun e, inanılmaz bir önemi var durumsal farkındalık anlamında.
durumsal farkındalık bayağı
Ayrıca yine yükseklik ayarları sayesinde e, düz yollarda, asfaltta, bunlar, bu araçlar artık yüz on beş yüz yirmi kilometrelere çıkıyor. Bu ağırlıkta düşünebiliyor musunuz yani aslında riski, tehlikeyi? Aracın yüksekliğini aşağı indirerek yola tamamen yapışmasını sağlıyorsunuz ve burada bir e, emniyet söz konusu arttırılmış. Yine mayınlı bölgelere girdiğinizde standart kırk santim e, karın altı yüksekliğinde verdiğimiz mayın korumanın çok üzerine çıkıyorsunuz. altmış santimin üzerine aracı çekebiliyorsunuz ve bu e, yer e, yüksekliği size inanılmaz bir mayın koruması sağlıyor. Logaritmik olarak artıyor mesafeyle koruma. Dolayısıyla e, böyle bir aracın hem boyutsal olarak küçüklüğü, silüetinin e, küçük olması, e, boyunun kısa olması, iç hacminin büyük olması ki bu size ayrıca inanılmaz bir e, mühimmat taşıma veya faydalı yük taşıma kapasitesi getiriyor. Büyük silah kulelerinde E, büyük bir avantaj sağlar mühimmat fazlalığı. Ayrıca içerideki yerleşim ve boş alanın büyüklüğü size istediğiniz her türlü kule sistemini, silah sistemini de rahatlıkla entegre etme imkanı da sağlıyor. Bütün bunları topluyorsunuz. E, kinetik enerjide e, balistik korumanın artması, e, mayın korumanın daha fazla artabilme imkanı, e, bütün görev ekipmanlarının rahatlıkla taşınabilecek, yerleştirilebilecek olması, bütün bunlarla birlikte klasik Pars ailesinde gördüğümüz e, ön görüş, e, öndeki görüş açısıyla birlikte ve bütün herkesin bir arada oturtulmasının e, taktiksel olarak askere vereceği e, faydaların da bir arada bulunduğu, bütün bunları e, bir arada sağladığınız bir araç. Tam bir alfa ve yani gerçekten dünyada da çok ses getireceğini ve aslında e, hani istemeyiz ama hani taklit bile edileceğini düşünüyoruz. Çünkü büyük avantajlar getiriyor. Türkiye'de kule ihtiyacı otuz beşlik. E, görev ekipmanı açısından farklılıkları var ama araç konsept olarak aynı araçtır. E, koruma seviyesi olarak e, tabii iç yerleşimde farklılıklar olabilir ama şu anda gördüğünüz araç bir yıldır yaklaşık Türkiye'de e, yeni nesil zırhlı araçlar projesi kapsamında testlerden geçti ve bitti testler. İhale de tamamlandı. Kararı bekliyoruz. Şimdi yüzde seksenlere çıktığımız dönem iki bin, yaklaşık iki bin iki yüz elli tane zırhlı muharebe aracı ürettiğimiz paletli Z M A'ları ürettiğimiz dönem ve e, zırhlı, e, yerli katkı tanımının değişik olduğu bir dönem. E, yüzde seksen tarifini yapmak e, kolay değil. Fakat e, motor transmisyon e, yerlileştiği takdirde bu araçlarda da yüzde seksene çıkılabilir rahatlıkla. Tabii kullandığınız alt sistemlerle de ilgili ama şimdi yurt içinden çeliği de getirebiliyoruz. Süspansiyon sisteminde ve e, driveline'larda tamamen yerleştirme söz konusu. Aslında yüzde seksenlerin üzerine çıkmamak için bir sebep yok. E, hatta toplar filan da artık yirmi beş ve üstü yerli yapılıyor. Kalifikasyonları tamamlanmak üzere. E, yani yurt dışından alacağınız harcı alem malzemeler kalabilir. Hani mil-spec malzemeler bazen çok ucuz oluyor. E, ama hani kritik teknoloji olarak bağlı kalacağınız hiçbir şey yok.